Arkadaşlar, kombimiz bakımını yapacağız. Isıtmıyor. Ona bakacağız. Şimdi kombimizi sökmeye başlayalım. Kapağını aldık. Bu kapağı da alacağız. Bu kısmı sökeceğiz. Burada düğmemiz bozuk. Ona bakacağız. Burada yanma odasını açacağız. Burası yanma odası. Burası fan. Fanı söküp pervanelerini temizleyeceğiz. Alt tarafta da su devir daim pompaları. Orada bir sıkıntı yok. Şimdi birazdan göstereceğim. Burada bu kapağı alıyoruz. Burası yanma odamız. Burayı temizleyeceğiz. Suyu ısıtan kısım bura. Alev çıkaran kısımlar bura. Yukarıda da fanımız var. Fanımızı da sökeceğiz. Bu kısımları temizleyeceğiz. Fanımızı söktük şu anda. İç kısımlarını temizleyeceğiz. Bu kısımları temizleyeceğiz. Evet, burası bacamız. Bacamız temiz. Arkadaşlar, bu kısımları elektrik süpürgesiyle süpürüyoruz. Buraları da süpürüyoruz. Bu fanın iç kısımlarını, buraları, göze görünen yerleri süpürüyoruz. Burada, evet arkadaşlar, burada fanın kanatlarını temizliyoruz ki bacamız rahat havayı alışveriş yapsın diye. Motora değdirmeden. Burada şu deliğin de açık olması gerek. Şimdi bunu bir tane temizleyip baca daraltmamızı bu kısma takacağız. Bu da burada eskiyi görüyorsunuz. Dar takmışlar. Bu biraz daha iç çapı dar olduğu için soğuk havayı az vereceği için daha rahat ısınır. Daha rahat kombimiz çalışır. Hem de az yakar.
Taktıkları bu. Orijinalde bu. Takacağımız şu anda bu. Fanımızı kuruladıktan sonra baca daraltmamızı takıyoruz. Arkadaşlar şimdi baca daraltmamızı takıyoruz. İşte eskisi buydu. Bakın. Açık olduğu için havayı çok alıyor. Isıtma yapmıyor. Çok yakıyor. Şimdi biraz daha daraltacağız.
Çalışıyorum.
Fanımızı taktık. Soketlerimizi takalım. Şu an fanımız tamam. Yanma odasının kapağını kapatacağız. Ondan sonra bir deneme yapacağız. Şu anda kombimiz tamam. Çalışıyor. Düğmemizi de bu kısmı kırıktı. Burayı da hallettik. Şimdi takacağız. Kombimizin kapağını taktık. Şimdi de havasını alacağız. Onu da göstereyim. İlla banyomuzda bir vana olur. Bu vanayı açıyoruz. Suyunu boşaltıyoruz. Suyunu boşalttıktan sonra burada su şeyimiz 1,5'a kadar gelecek şekilde. Evet, şu anda 1,5'ta, biraz daha vereceğiz. Peteklerin yanında burada hava alma yeri olur. Buradan açıyoruz. Havasını alıyoruz. Her peteklerin kenarından havasını alacağız. Burası tamam. Evet. Buradan da alıyoruz.
Tamamdır. Tüm peteklerin hepsinden havasını aldık. Şu an su basıncımız 1,5'da olacak. Şu anda 1,5'da. Kombimizin bakımı bitmiştir. Teşekkürler.